Ortadan kaldırabilmiş olmamız güzel. Ve şimdi bir pick geldiğinde Scream'i ikinci kez yakalıyor ve bu sefer gerçek bir kill'e dönüşüyor bu Kushner.
Oh be.
Entry'yi bulan isim. Scream'in bu rifle'ı da tabii ki yerden alınıyor anında. Pazar tarafında bir tane oyuncuları var. A'da ise 3 kişiler.
Ya kısadan yürümek isteyebilirler tabii. Oraya doğru düşen bir bıçak var. Yakında kimsenin olmadığını anladıklarında bakalım nasıl bir reaksiyon verecekler. Bizim adımıza gerçekten çok önemli bir round. Keo'nun B'ye gelmesiyle birlikte Nivera hemen reaksiyonu gösterecek. Molly'yi umarım atamaz. Biz bu arada bir ulti kullandık. Şimdi yanıcıyı hala bekletiyor. Erken bir kill, neyse ki takas var.
Kushner harika iş yaptı şu ana kadar. Canı azaldı ama bir rakibini daha yakaladı.
Oh, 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 oh.
Mermilerin nereden geldiğinin farkında. Kushner güzel başlıyor. İlk silahlı roundda 3 tane kill kendisinden şu ana dek. Daha fazlasını da yapabilir. Bir ace'e bile gidebilir. Yampi ve Dimasik pozisyonda gayet yakındalar. Denemek istiyorlar. Hasar vermek istiyorlar daha fazla. Aslan Maşulov dışında umarım daha fazla oyuncu da kaybetmeyeceğiz. İyi yerleşimlerimiz var.
Evet, özellikle Kuti'nin kontağına bir oyun var. Kuti 4'ü buldu. Ace'e doğru gitmek istiyor şu an Kuti. Çok seven Liquid'e karşı ace atmayı.
<laughs>
Dima Smoke'un içerisinde, o da olabildiğince hasar bırakmak istiyor ama Kushner'ın biraz dikkatli olması lazım. Biz 4 kişiyle yaşarken 4 kişi kapatalım bu roundu. Smoke'tan şimdi hamle yapacak.
Aldı aldı.
Kuti bakıyor oraya ve Ace'le birlikte ilk roundu geliyor Ascent haritasında BBL'in.
Aldı. <laughs> Süpersin Kushner. 3-1 yapıyoruz ve